Merhabalar, bugün sizlerle Nasrettin Hoca diyarı Sivrihisar yöresinden rahmetli Mustafa Karataş'tan derlenen ve benzer oynama şekilleri bulunan Sivrihisar'ın Aydınlı köyünden derlemiş olduğumuz 18 taş oyununu oynayacağız. Evet, şimdi size oyun hakkında bilgiler vermeye başlayacağım. Öncelikle 6 rakibimin önünde, 6 benim önümde olmak üzere 12 tane kuyu bulunmakta ve her kuyunun içerisinde 3'er adet de taş bulunmakta. Oyun yönü sağa doğrudur. Sağa doğru oyun akar. Evet, şimdi oyun oynamaya başlayalım. Herhangi bir kuyudan aldığım taşı kimin başlayacağını belirlemek için elimle saklıyorum. Evet, bildiği için başlama hakkı karşı tarafta. Herhangi bir kuyudan aldığı taşları kuyusunda hiçbir şekilde taş bırakmadan dağıtmaya başlıyor. Bu dağıtma işlemi son taşın boş kuyuya denk gelmesine kadar devam ediyor. Son taşımız boş kuyuya denk geldiği zaman hem boş kuyudaki taşı hem de karşısındaki taşları alarak haznemize koyuyoruz. Ve sıra karşı tarafa geçmiş oluyor. Yine aldığım kuyuda hiçbir taş bırakmadan sağa doğru dağıtmaya devam ediyorum. Sıra karşı tarafa geçiyor.
Boş kuyuydu zaten. Evet, şu anda benim önümdeki taşlar bittiği için rakibimin önündeki bütün taşları kendi haznesine koyuyor. Bu oyunun iki farklı bitiş şekli var. Bunlardan biri Nasreddin Hoca diyarından rahmetli Mustafa Karataş'ın miras bıraktığı üzere her tur bitiminde fazla taşlarından rahmetli Mustafa Karataş'ın miras bıraktığı üzere her tur bitiminde fazla taşlar bir kenara yazılır ve ilk önce 18 sonucuna ulaşan kazanır. Bir diğeri ise 18 el bu oyun oynandıktan sonra en fazla oyun kazanan tüm oyunların galibi olmuş kabul edilir.